Hanımlar, beyler, hayata iz bırakanlar, Kıdem Ödülleri ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
Hayat olarak bir araya gelmek tabii hepimizi çok heyecanlandırıyor, mutlu ediyor.
Değerli arkadaşlar, bugün burada hayata yıllarını vermiş kıymetli dostlarımızı kutlamak için buradayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Bence yaşıyoruz, çalışmıyoruz. O nedenle 19, 20, 25 yıl burada birlikte vakit geçirmekten çok büyük keyif alıyoruz.
Sizler zaten belli bir standartta arkadaşlarsınız. İnşallah daha iyiye doğru uzun seneler devam edersiniz.